Bugün tanıyacağımız oyunun adı İnadına Yaşamak. Çok nitelikli güzel bir oyun. Koşarak geldim ve biraz sonra e, sahne alacak arkadaşımız, yönetmenimiz de yanımızda. E, biraz bu oyunu tanıtmak istiyorum ben. E, ne anlatıyorsunuz bu oyunda? Yönetmenimizden mi başlayalım?
Hiç fark etmez. Yani biz esasında burada üç tane hikayeyle üç ayrı insanın hayatını anlatıyoruz. Ama bunu anlatırken de e, yaşadığımız hayatın esasında ne olduğunu bir parça anlatmaya çalışıyoruz.
Aha. Anlatmaya çalışıyorsunuz.
Üç kişinin başından geçenlerle.
Üç kişinin başından geçenler.
Evet.
Evet. E, tek perde.
Tek perde, tek kişi e, ama bütün hikayeler e, hem yazan hem yöneten Metin Balay'ın eseri.
Aha. Evet. Söz sizde Metin Balay. Buyurun.
Şöyle söyleyelim, dünyamız ve coğrafyamız çok zor günlerden geçiyor.
Evet.
Ülkemiz de çok zor günlerden geçiyor. Bu günlerde insanların yaşama tutunmak ihtiyacı var. İnadına Yaşamak oyununu yaşama tutunmak için oynuyoruz.
Harikasınız, muhteşem. E, House of Performance'dayız. Genel Sanat Yönetmeni Nilay Hanım yanımızda. Arkadaşlar lütfen bu salonu takip edelim. Çok nitelikli, güzel oyunlar oluyor. Biraz sonra sahneden görsel, canlı görseller, e, sürprizleri tabii ki dokunulmadan sizlere ulaşacak. Lütfen takip
Yani, aa, kırmızı Toyota, e, yeşil Clio, aa, metalik siyah B M W, gri Clio, yeşil Samara. Ah! Bu sokağın da hiç tadı tuzu yok bu gece. Ne yapalım artık? Umduğumuza değil de bulduğumuza bineceğiz bu gece. Allah'cığım ya Rabbicim en büyük sensin. <laughs> Oo, mahalleli de uykuya dalmış, perdeler iyice çekilmiş. <laughs> İşte var ya, ben ben oluyorum ben Dursun. Aa, ben size kendimi takdim etmeyi unuttum. Benim adım Dursun. Dursun Tokta. Baba adı Özdemir Mesut Tokta. Anne adı Meryem. Doğum yeri Ankara. Halen İstanbul Rumeli Hisarı sokaklarında boşta gezer. <laughs> İndeyim, talih benden kaçar gider. Üç önemli dünya mutfağı vardır. Çin mutfağı, Fransız mutfağı, Türk mutfağı. Ha. Yani bu yaprak sarmasının Türk yemeği mi ya da Yunan yemeği mi olduğu gastronomlar tarafından tarihsel boyutu da dahil olmak üzere pek çok boyutuyla ele alınıp tartışılmıştır. Ama kim, bakın kim ne derse desin. Olacak, küçük olacak, böyle bir yüzük geçecek. Ama yüzük de öyle otuz iki ölçü değil. on sekiz, on dokuz. Yani böyle baktığın zaman nişanlı kız parmağı gibi gözükecek. Irak yerdedir. Dedin. Ha? Ha, sahil muhafazayı atlatamadı. Haydi bre, sana yakışır mı sahil muhafaza? Çektin mi bir teneke rakıyı, bütün sahiller senin. Muhafaza edilecek bir şey kalmaz. Bu Yorgo benim çocukluk arkadaşımla su kadardık. Kalamaki açıklarından yirmi kulaçtan çekmişim. Bir güzel balığı basmışım tuza. İki üç gün dolaştıktan sonra gelmişim bu kayalıklara.